Selamün aleyküm değerli dostlar. Ee, çok gelen sorulardan bir tanesi de Amerika'da kiralar ne kadar? Değerli dostlar, bu soruya cevap vermeden önce şu soruyu kendinize sormanızı istiyorum. Ben Amerika'nın neresinde yaşamak istiyorum veya neresinde yaşayacağım diye önce karar vermeniz gerekiyor. Çünkü burada net bir şey söylenemez. Zira her yerde kiralar değişiyor. Ama ben genelde insanların ya da Türkiye'den gelenlerin yoğun yaşadığı yerlerden bir tanesi olan New York ve New Jersey için konuşabilirim. Ama bunu konuşurken de gerçekten o kadar çok hassasiyet göstermek gerekiyor ki, çünkü aynı eyalet ama farklı semtler olduğu için kira no, kiralar o noktada bile değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden tam net bir şey söyleyemeyeceğim. Ortalama söyleyeceğim. Siz kendinize ona göre bir hesap yaparsınız. Değerli dostlar, buraya yeni gelenler özellikle aile değilse, bekarlarsa, kendi başına geldilerse burada ev yerine oda tutuyorlar. Amerika'da oda kiralama kültürü çok yaygın. Onu söyleyeyim size. Çünkü e, ekserisi dışarıdan gelen insanlar olduğu için ve maddi olarak yeterli olmadığı için veya resmi belge olarak yeterli olmadığı için genelde insanlar burada kiralama yaparken ne yapıyorlar? Oda tutuyorlar. Şurada sincaplar var. Onları da size göstermek istiyorum. Göstermezsem patlarım. Hoşunuza gidecek. Şöyle. Sincap, sincap, şşt. Pst, pst. Sincap. Ona doğru gideyim, korkar mı acaba? Bakıyor, ayağının üzerine kalktı. Bakınıyor etrafına. Burada her zaman sincap görmek mümkün. İnsanlar parklarda çok fazla besliyor. Oynuyorlar. Neyse, onları daha fazla rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Videomuza devam edelim. Hasıl arkadaşlar, İşte dediğim gibi buraya insanlar yeni geldiği için e, resmi evraklar da yeterli olmadığı için genelde oda tutuyorlar. Odalarında kiraları değişiyor büyüklüğüne, paylaşımına göre. Adam mesela tamam oda tutacağım diyor ama diyor benim diyor durumum yeterli değil oda tutmak için. O yüzden ne yapıyor mesela? Paylaşımlı oda tutuyor. Paylaşımlı oda dediğimde odada bir kişiye veya iki kişi oluyor. Beraber paylaşıyorlar odayı. Adam genelde bu odaları tutan insanlar sadece uyumak için eve giden insanlardır. Başka türlü de zaten o evde ne kadar istifade edeceksin? Orası da tartışmalı. New York Queens bölgelerinde, New Jersey bölgelerinde genelde kendi başına bir oda tutarsan sekiz yüz dolar, dokuz yüz dolar, bin dolar, bin iki yüz dolar bu civarlara çıkıyor. beş yüz elli dolara da tutabilirsin ama genelde onlar paylaşımlı oda oluyor. Ve bulunduğunuz yer çok önemli. Mesela New York Manhattan'da veya Brooklyn'de tutacaksanız eğer odayı, orada kendi başınıza bir oda tutmak istiyorsanız en az bin dolar, bin iki yüz doları gözden çıkartmanız lazım. Ama e, bir tık daha Queens tarafında işte e, Garden City, işte ne bileyim Wall Street, e, neresi olabilir işte, e, neresiydi o ya? İsmini unuttum. Westbury mesela, o taraflarda tutarsanız bir tık daha ucuza tutabilirsiniz. E, onlar da merkezi yerlere, yani Manhattan'a, Brooklyn'e de yarım saat kırk dakika mesafede oluyorlar ve trenle gidip gelinebiliyorlar. How you doing? How are you today?
All right, there's my brother.
Are you okay?
Yeah, but you know, I'm just trying to get something to eat. You know, you know, really, please help me. Bless me with something. I swear, I'm not a bad person.
Bu da modern dilenci.
I don't do drugs or nothing. I just looking for somebody to just really help me. You know, how, how are you?
Hello. <laughs>
Oh, God bless America.
You too.
Oh, I love you.
What do you need?
But I, I'm just trying to get like maybe uh, twenty-five dollars just for some food 'cause I'm in the street.
What the fuck, bro? <laughs> You twenty-five? I'm I'm all day work for twenty-five dollar.
I'm just in the street. I will pay you back. I swear to God, I give it back to you if I see you. I swear.
Uh, I check for you.
Oh, Lord Jesus, please. Uh, you know, I just trying to get food so bad. I just struggling. I'm in the street. But I love you very much. I love you, man. You know, you are the best, man. I got love for everybody in this world.
For you.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Okay. Bye bye.
Oh, God bless you.
<laughs> You too.
All right. I love you.
Bye bye. Have a good day.
Okay, all right. Okay. I love you, my brother.
I love you.
All right. Thank you. Thank
Garibandır ya, bir şey olmaz. Neyse.
Amerika'nın dilencisi bile İngilizce biliyor, ben bilmiyorum anasını satayım. <laughs> Adam yirmi beş dolar verdi. La dedim bütün gün yirmi beş dolar için çalışıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Neyse bunu söz konusu. Ama baksanıza ya, yapraklar ne kadar güzel dökülüyor. Her taraf yaprak. Belediye başkanı gibi poz veriyor. Bu ne hal? Neyse kira muhabbetine dönelim değerli dostlar. Ondan sonra bu tür yerlerde tutarsanız bir tür Queens, işte Westbury, Garden City, Wall Street bu tür taraflarda New York'a yine bunlar da yarım saat kırk dakika sürüyor trenle. Genelde burada otobüs çok az olsa da tren bulunuyor. Trenle Amerika'nın birçok yerine gidip gelebilirsiniz. Yeni geldiğiniz için arabanız yoksa. Bu kiralar aralığında bulabilirsin. Ama aileyle geliyorsan öyle bir artı bir, iki artı bir ev, ev tutayım diyorsan iki bin, iki bin beş yüz dolar, üç bin dolar, üç bin beş yüz dolarlara kadar çıkıyor kiralar bu bölgelerde. Ama dediğim gibi hani yeni geldiysen, e, kolay kolay tutamıyorsun. Çünkü e, tamam bazı yerlerde para verdiğin zaman sesini çıkartmıyor, tutabiliyorsun ama e, şimdi bir yerde bir ev tutmak için arkadaşlar size lazım olan belgeler var. Bunlar nedir? Kredi skorudur, işte social security'dir, işte ne bileyim geriye dönük maaş çekleridir, paycheckler. Çünkü ev sahibi bunu görmek istiyor. Diyor ki ben sana diyor bu evi vereceğim ama bilemiyorum ki diyor sen benim kiramı karşılayabilecek durumun var mı yok mu bilmiyorum diyor. O yüzden genelde ev sahipleri veya kiralayan aracı firmalar, emlakçı işte şucu bucusu falan. Bunlar genelde bu evrakları sizden istiyorlar. Eğer yoksa maalesef işleriniz zorlaşıyor. Bu noktada işte insanlar zorlanmamak için ne yapıyor? Oda tutuyorlar. Bir süre hayatlarını idare ediyorlar. Sonra kendilerine daha iyi yer bulana kadar. Çünkü arkadaşlar burada kimse sizinle uğraşmak istemiyor. O yüzden sizin sunduğunuz kredi skoru, vaktinde ödemeleriniz, e, aldığınız kazancınız, bütün bunlar insanların size ev vermesini kolaylaştıran sebeplerdendir. Siz de buraya geldiğiniz zaman bir süre hayatınızı idame edecek kadar e, başınızı sokacak bir yer arıyorsanız kesinlikle paylaşımlı odalara veya kiralık odalara bakabilirsiniz. Bunun ayıbı yok sonuçta. Düzenini kurana kadar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. New York'ta da kiralar bu şekilde. Kredi skorun varsa, her şeyin tamsa, paychecklerin varsa, resmi statün varsa Amerika'da, o zaman istediğin yerde istediğin evi tutabilirsin. Hepinize bol şans. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bak burada yine Zincao gördüm. Zincao. Şu Zincao'yu çekeyim, Zincao. Baba bak orada nereye gitti?
Benden saklanıyor mu? Ne yapıyor lan? Ben oraya dönüyorum, o buraya dönüyor lan. Çakala bak. Baba orada. Dayı oğlu. <laughs> Trollüyor beni lan. <laughs> Bir saat ağacın etrafında dönüyorum, o da o tarafa dönüyor, bu tarafa. Aa. <laughs> Baba orada. <laughs> Sincaplara rahat yok. Ne yapıyorsun lan? Trek. Oo. Sincap. Şşt. Sincap kardeş bir de çok büyük eski bir ağaç. Ağacın yamacına çıktı gitti. Gitsin bakalım, hadi daha fazla rahatsız etmeyelim. Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.